Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta arkadaşlar bu hesabımda Leon çıktı. Evet. Bugün Şile'deydik, tamam mı? Leon çıktı. Yani çok çok iyi. Bayağı iyiydi. Ve hesabımızın daha kupası çok az. Yani az bir kupa. Cidden çok şanslıyız. Zaten önceden bunlar da vardı. Karakterlerimiz Frank, Mr. Uki, Sprout, Leon bugün geldi ve Gale ve Buzz. Şimdi oynayalım. Ödül avı. Evet, başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar Leon benim çok sevdiğim bir karakter. Birçoğunuzun da sevdiği bir karakter. Çünkü Leon bayağı yani güzel bir karakter. Ben ultisini bayağı seviyorum. Görünmez oluyor ya. Hep görünmez olduk mesela. Şöyle öldürdüm, tamam. Allah, adam geliyor, adam geliyor. Sakin. Deli Cemil abi gelme, Deli Cemil abi. Hadi abi abi yapma Deli Cemil abi. Ben şimdi bu Deli Cemil Karl'ı öldüremem. Ya da öldürürüm. Ah tamam. Güzel. Öldürdük Karl'ı. Allah. Kaç. Tamam kaç kaç kaç. Hayır. Oh. Evet. Güzel. Gözüktüm. Kaç kaç kaç. Öleceğim. Hayır gelme. Bonya, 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 Bonya. Gel bakayım. Sen gel bakayım. Sen bak. Ve maçımız sona erdi ve yıldız oyuncu olduk. Güzel. Haydi bakalım.
Evet, maçımıza başlayalım. Şimdi bu arada arkadaşlar sesim arada bir kısılıyorsa özür dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 44 de video geldi. Vurdu yani. Güzel. Bu yakından gel. Hayır, hayır. Yapayım. Tamam güzel. Evet. Tamam. Hayır, gelme, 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 gelme. Tamam. Hayır. Hayır. Ya. Mermi bitti. Bu arada arkadaşlar yine söyleyeyim. Arkadaşlarınıza söyleyin. Söylerseniz yani mutlu olurum. Benim kanalımdan abone olmalarına. Hop, of öldüm. Ölmedim yani. Az daha ölüyordum. Çok fena sıkıştırdılar. Ve öldüm. Karate neden vurdum ki? Gel bakayım sen buraya. Hayır, sıkıştırdılar. Hocam. Hile var hocam. Güzel. Tamam, Penny'yi aldık. Hayır, gelme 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 gelme. Tamam. Şimdi gel bakayım. Şimdi gelin işte. Tamam. Param borcum. Güzel. Maçımızı aldık. Evet. Neyse biz şimdi görevlerimizi yapalım. Hangi görevi yapsak? Tamam, bak buldum görevi. Ve bu ilk Leon çıkan hesabım. Bayağı şey bir hesap, şanslı. Aa. Gel bakayım sen buraya.
Hayır, öldüm kesin. Haydi bayramınız kutlu. Burada hayır. Hop, hop. Hop, tamam. Ve tamam. Hayır. Ya. Öldüm. Şimdi nasıl? Kaç, öldüm. Öldüm. Kesin öldüm. Açtım. Ne oldu? Gel bakayım Penny. Sen beni öldürmüştün. Ya. Rosa'dan intikamımı alacağım. Gel bakayım. Haydi. Tamam. Gel bakayım. Sen buraya. Gel. Oh. Kaç. Tamam, ilk maçımızı kazandık. Sıra ikinci maçta. Evet, bunları da kolaylıkla yeneriz diye düşünüyorum. Gel bakayım buraya. Nerede bu arada? Burada mı ölmüş? Ayağım. Şöyle. Hayır. Hayır. 6 puanım vardı ya.
Ha bu arada Pro Gamer kanalına da abone olmayı unutmayın. Bir tane arkadaşımın kanalı. Hayır öleceğim, tamam. Onun da birkaç videomuz var. Bari ben sana kafayı takmıştım ama ya. Neden kafayı taktım, adamı öldürdüm. Kaç. Gel bakayım Barley sen buraya. Sen sabah atladım kaçayım derken Barley önüme çıktı. Kaç kaç kaç. Güzel. Kazandık. Haydi Brock sen de evet de. Haydi bakalım.
Ben içiyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunları öldür. Kaç. Adamı çok iyi aldım. Pam pam. Şöyle. Şunu öldürelim. Güzel. Şöyle pam pam pam. Uhu, çok iyi. Öldüm. Yok. Kaç kaç kaç. Tamam. Barley kolay iş. Aa, vuramadım. Kaç. Öldüm değil, ölmedim. Gel bakayım bul. Nerede bunlar? Öldürelim hemen. Haydi. Pam pam pam. Oh. Abi çok. Gel bakayım sen buraya. İki canlı yaşadım ama öldüm. Güzel. Hop.
Tam Barley'nin tarafında. Güzel. Son iki turumuz kaldı arkadaşlar. Allah karşı takım. Buradaki Lu buraya benziyor. Neyse hallederiz. Kaç. Çam. Ya. Abi ya büyük ihtimal kaybettim. Aa, ulti olmadı. Tamam güzel. Ama bizim Nita'mız da pro. Yani ayının arkasına saklanmıştım ama. Tamam güzel. Eğer sesim kötü geliyorsa arkadaşlar şimdiden özür dilerim. İkisini de öldürdüm. Nerede bu? Yenerler demiştim ama bizim iyi oynayışımız fark attık adamlara. Evet. Nita iyi oynadı cidden ama. Bir daha oyna dedim. Hadi Nita sen de. Bir daha oynaya baş ya. Neyse. Son turumuz olabilir bu da, kazanırsak son turumuz. O kazandık bile. Çok iyi adamlar geldi. Gel bakayım sen buraya.
Bekle ve vur. Daha
Tamam.
Kaç, hayır. Fark atma.
Tamam.
Gel bakayım sen buraya.
Hangi valizi almak istersiniz?
Gelme, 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 gelme.
Büyük siyah valizi mi vereyim? Küçük valizi ister mi?
Güzel.
Arkada vereceğim.
Fark atıyor gibiyiz.
Tamam. Sabah hazırlıyoruz, evet.
Gel bakayım. Hop öldün. Hayır, hayır, ben de öldüm. Kesin öldüm. Şimdi sinirlendim. Ha! Oha. Ve kazandık. Oo, bayağı fark atmışız arkadaşlar. Ve yıldız oyuncu tabii ki de biziz ve görevimiz sonunda tamamlandı. Güzel şeyi de aldık. Buna tabii ki de Leon'a basıyoruz. Ve Leon'a şey geldi. Hop hop hop, tamam. Şunu açalım. Bir şey çıkmadı. Videomuz kaç dakika olmuş? 17 dakika. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Sizi çok seviyorum. Ve bay bay.